Bayrampaşa Belediyesi kentsel dönüşüme hazırlanıyor. Belediye Başkanı Hasan Mutlu kentsel dönüşümün tüm detaylarını T G R T Haber Ekonomi Müdürü Celal Toprak'a anlattı.
İstanbul Bayrampaşa Belediyesi büyük kentsel dönüşüm hamlesine hazırlanıyor. Hedef ilçedeki riskli binaların yüzde seksen beşinin kentsel dönüşüme sokulması.
Bayrampaşa'mızın deprem sonrası yapılmış olan inşaat oranı, yenilenmiş bina oranı yüzde on beş. yüzde seksen beşi binalarımızın deprem öncesi, yani iki bin öncesi, doksan dokuz deprem öncesi yapılmış binalar. Demek ki bu ne demek? yüzde seksen beşi değişecek.
Bayrampaşa Belediyesi bu hedefler doğrultusunda gerekli tüm adımları attı.
Bununla ilgili biz e, bir şirketimizi kurduk. Garantör olacağız. Vatandaşımızla e, müteahhiti karşı karşıya bırakmayacak bir şirketimizi oluşturduk. Kadrolarımızı da oluşturduk. Plan notlarımızı da bugün e, Büyükşehir Belediye'mizden dediğim gibi komisyonumuzun ve e, meclis üyelerimizin destekleriyle e, oy birliğiyle geçti. Oy çokluğu değil, oy birliğiyle geçen bir plan notlarımız oldu. E, hem vatandaşlarımızla birlikte vatandaşı yerinden etmeyen, vatandaşı borçlandırmadan Bayrampaşa'mızda hızlı bir kentsel dönüşüm süreci başlatacağız.
Yani iki bin yirmi beş itibariyle Bayrampaşa'da o yüzde seksen beşin dönüşümüne ilk adım atılacak anladığım kadarıyla.
Biz çok yakın zaman.
Kaç yıl hedefliyorsunuz?
Biz tabii ki bu planlamamızı falan yaptık. Elimizde de projeler var. üç beş ay içerisinde planlarımıza başlayacağız. Ee, biz Allah nasip ederse hızlı bir şekilde en hızlı nasıl olacaksa öyle bir çözüm bekliyoruz.